Bugün metalik bağdan bahsedeceğiz. Artık birinci temamızı bitirdik. İkinci temamız bizim etkileşimler ünitesi. Etkileşim demek işte iki madde, iki insan arasındaki ilişki demek. Bugün metalik bağla bu ilişkilerden ilki olan metalik bağla başlıyoruz. Metalik bağın ne olduğunu anlamamız için önce metallerin ne olduğunu bilmemiz lazım. Metallerin genel özelliklerinden kısaca başladım. Isı ve elektriği iyi iletiyorlar. Zaten elektriği iletmeleri sayesinde şuradaki kabloların içinde kullanılıyor mesela bakır teller. Aynı şekilde ısıyı iletmeleri için de evlerimizde mesela yemek yaptığımız tencerelerde de yine metalleri kullanıyoruz. Örneğin bakır, alüminyum tencereler kullanıyoruz. Metaller dövülebilir. Yani dövüldüğünde hemen kırılmaz. Mesela biz buza gidip bir çekiç vursak o hemen dağılır ama alüminyumu böyle çekiçle, ki Antep'te de yaparlar bunu Bakırcılar Çarşısı'nda, bakıra böyle vura vura şekil verebiliyorlar. O da onların esnek yapılarından kaynaklanıyor. Dövülebilir, çekilebilir, tel ve levha haline getirilebilir. Çünkü esnek yapıdalar. İşte metallere bu esnek yapıyı kazandıran metalik bağ zaten. Birazdan anlatacağız. Dayanıklılar zaten oda sıcaklığında katılar ama dayanıklı katılar bunlar. Yüzeyleri parlak ve burada saydığımız farklı özellikleri sayesinde birçok farklı alanda kullanılabiliyor. Örneğin trenler ağır maddeler, onların ağır, ağır araçlar. Onların altındaki rayları demirden yapıyoruz kolay ezilmesin diye. Ama uçak havada gideceği için ağır olmamalı. Genellikle alüminyum aksamlardan yapıyoruz. Veya içecek tenekelerimiz hafif olsun diye alüminyumdan yapıyoruz. Demirden yapmıyoruz. Metalik bağ kavramına girmeden önce kimyasal bağın ne olduğunu bilmem lazım. Maddeyi oluşturan, maddenin iç yapısında bulunan tanecikleri bir arada tutan kuvvetlere biz kimyasal bağ diyoruz. Mesela şu benim iki elimi birbirine bağlayan bağ şu anda fiziksel bağ örnekse, bu elimin içindeki parmaklarımı buraya bağlayan bağlar kimyasal bağlar. Maddeyi oluşturan tanecikleri birbirine bağlıyor. Bir de şunu unutmayacağız ki zıt yükler, yani eksiyle artıyı zıt düşündüğümüzde bunlar birbirini çeker. Eksi eksi veya artı artı da aynı yükler olduğu için birbirini iter. Metalik bağın genel tanımına girerken, şimdi metaller en dıştaki elektronlarını çok sağlam çekmiyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Burayı okumadan önce şöyle bir algı yapalım. Herkesin üçer dörder çocuğu var ama çok da aileleriyle ilgilenmiyor bu çocuk. Yani bu aileler çocuklarla çok sıkı ilgilenmiyor diyelim. Ve bunlar bir partide toplandılar. Bunlar gibi 10 tane aile olduğunu düşünelim. Çocuklarına çok sahip çıkmayan 10 tane ailenin bir araya geldiğini düşünelim. Ne olur? Herkesin çocuğu belli. Kimse kimseye çocuğunu vermiyor ama çocuklar ortalıkta ana baba günü gibi dolanmaz mı? Dolanır.
Herkes herkesin çocuğuna şöyle bir evet göz gezdirir, aman çocuğun bir şey olmasın der ama sahiplenmediği için o çocuklar onun annesinin yanına da gider, bunun babasının yanına da gider. Ortalıkta sürekli bu çocukların dolandığını hayal edelim. İşte metalik bağın oluşumu da böyle. Şuradaki görsele bakalım. Mesela metalik bağın merkezindeki artı, bu bunun eksisi ama bu eksi gidip şu artının etrafında da dolanmaya başlıyor. Buradan şunun etrafına da geçiyor. Metalik bağ sanki şu eksiler böyle aralarda, yani bu bunun eksisi ama meydanda geziyor, şunun da yanına geliyor. Niye? Çünkü bu artı bunu da çekiyor. Metalik bağ şu elektron denizinin oluşumundan kaynaklanıyor. Buradaki elektronun bu kadar serbest gezebilmesi sayesinde bunlar birbirine sıkıca tutunuyorlar. Bütün bu artılar bir arada bu şekilde kalıyor. Peki neden iyi çekemiyorlar bu eksileri metaller? Çünkü iyonlaşma enerjileri düşük, elektronegatiflikleri zayıf. Yani eksi artı çekimleri biraz zayıf gibi diye söyleyebiliriz. O yüzden benim eksimi başka artılar da çekiyor. O yüzden benim eksim ortalıkta dolaşıyor. Bu da aramızdaki çekimi arttırıyor. Böyle düşünebiliriz. Şurayı da okuyalım kısaca. Metal atomları en dış kabuktaki elektronlarını çok güçlü çekemez. Bu sebeple bir arada bulunduklarında eksileri başka artıların aralarında da dolaşır. Farklı atomların çekirdekleri başka atomların elektronlarını da anlık olarak çekmeye başlayınca bu elektronlar sürekli bir gezinti halinde olduğu için ortam bir elektron denizi haline gelir. Böylece pozitif metal iyonları ile serbest dolaşan eksi valans elektronlar arasında oluşan çekim kuvvetine metalik bağ denir. Metalik bağın gücü şu artının sayısının fazlalığıyla buradaki eksilerin fazlalığını, yani artı ve eksi sayısı arttıkça metalik bağın da gücü artar gençler. Anlaştık mı? Çıkabilirsiniz.